Bu videomda Transformers Kayıp Çağ filmindeki Mezar Rüzgarı'nın hikayesini anlatacağım. Transformers üç filminden sonra Lockdown dünyaya gelir ve Harold Ettinger ile anlaşma yapar. Harold hiçbir Transformer'a güvenmiyordu ve onları tehdit olarak görüyordu. Harold Nest ekibi ve Otobotlar ile yapılan ittifakın rafa kaldırılmasını sağlar. Harold C I A'ya bağlı olan Mezar Rüzgarı isimli bir gizli birim kurar. Harold Mezar Rüzgarı'na dünyada yaşayan tüm Otobotları ve Decepticonları yok etme görevini verdi. Washington Mezar Rüzgarı'nın sadece Decepticonları avladığını sanıyor ama Mezar Rüzgarı Otobotları ve Decepticonları fark etmeden avlıyordu. Harold Lockdown dışında Joshua ile de anlaşma yapmıştı. Harold Optimus Prime'ı Lockdown'un alması karşılığında tohumu almak için bir anlaşma yapmıştır. Harold Joshua'nın şirketinin daha fazla Transformer üretmesi için tohumu alıp Joshua'ya götürmek için anlaşmıştır. Harold Joshua ile başka bir anlaşma daha yapmıştı. Joshua tohumu kullanarak Amerika Birleşik Devletleri ordusu için insan yapımı Transformerlar üretmeyi planlıyordu. Joshua tohum karşılığında Harold'a şirketten birkaç milyon hisse verecek ve onu kolayca emekli edecekti. Lockdown ve Mezar Rüzgarı Optimus Prime'ı Meksika şehrinde avladılar ama Optimus Prime yaralanıp kaçmayı başardı. Optimus Prime Evasion formunda Teksas'taki bir sinema salonunun içinde devre dışı bir şekilde kaldı. Optimus Prime ortadan kaybolduktan sonra Lockdown ve Mezar Rüzgarı otobotları avlayıp Optimus Prime'ı bulmaya çalışıyordu. Lockdown ve Mezar Rüzgarı Optimus Prime'ı bulmak için otobot avına devam ediyordu. Cade Optimus Prime'ı bulduktan sonra Lucas yetkililere haber verdi. Lucas haber verdiği için Lockdown ve Mezar Rüzgarı Optimus Prime'ın yerini öğrendi. Lockdown ve Mezar Rüzgarı Cade'in evine Optimus'u yakalamak için saldırdı ama Yeager ailesi Shane sayesinde oradan kaçtı. Mezar Rüzgarı Yeager ailesinin peşine düştü. Lockdown da Optimus Prime'ın peşine düştü. Mezar Rüzgarı'nı fabrikada atlatmayı başardılar. Lockdown tohum bombasını attıktan sonra Lucas orada öldü. Sonunda Optimus Prime Yeager ailesini aldı ve oradan kaçtılar. Cade drone'u hacklediği için Mezar Rüzgarı'nın K S I şirketi ile bağlantısı olduğunu öğrendi. Cade drone'u hacklemesi sayesinde bazı otobotların Mezar Rüzgarı tarafından avlandığı görüntülere ulaştı. Optimus Prime Galvatron ile dövüştükten sonra Lockdown yine ortaya çıktı. Lockdown Optimus Prime'ı ağır şekilde yaraladı ve Optimus'u şövalye gemisi Temenos'a götürdü.
Lockdown Optimus Prime'ı aldığı için dünyadan ayrılmadan önce tohumu söz verdiği gibi Mezar Rüzgarı'na teslim etti. Hong Kong Savaşı sırasında Savoy Cade tarafından öldürüldü. Harold, Cade'i esir aldıktan sonra Optimus Prime kalkanıyla ateş ederek Harold'u orada öldürür. Harold ve Savoy'un ölümünün ardından birkaç yıl sonra Mezar Rüzgarı yerine T M G isimli yarı askeri bir birlik kurulur.